Bu sezon ilk üçünde bitiremez.
Fatih Hoca'yla Emre Belözoğlu buz kovasının üstüne beraber otursunlar. Beşiktaş, <laughs> Fenerbahçe Galatasaray karmasını yener.
Ya yani. Tabii ki alkışlayacak. Başka ne yapacak ki?
Şampiyonluk yarışının en büyük adayı biziz, Beşiktaş. Diğerleri ikinci aday olur ancak şu anda. Görüntü o. O yüzden çok fazla işte öyle oldu böyle oldu fazla heveslenmesin kimse. Şampiyonluğun en büyük adayı Beşiktaş.
Biz vazgeçmeyeceğimizi çok önceden söylemiştik. Vazgeçmiyoruz. Vazgeçmeme bizim ruhumuzda var. Sonuna kadar devam edeceğimizi, şartlar ne olursa olsun, kaybetsek de kazansak da, mağlup olsak da galip gelsek de vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Vazgeçmeden geliyoruz. Biz vazgeçmedik. Ben vazgeçmedim, arkadaşlarım vazgeçmedi, oyuncularım vazgeçmedi, çalışanlarımız vazgeçmedi. Galatasaray taraftarı vazgeçmedi. Seminerlerde anlatsınlar. Korku dağları bekler. Böyle şampiyon olunuyor. Yaşamak cesurların hakkı.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Galatasaray pes etmez, Galatasaray geri durmaz, Galatasaray kabullenmez.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.